Görünmeyen anahtar.
And welcome back, everyone, to the Down Under broadcast of the eleventh Annual Access Global Bars class.
Hoş geldiniz tekrar. O, Avustralya yayınına
Sorry, Global Bars Day.
Access, Küresel Access, Küres, evet, Bars, Küresel Bars sınıfı yarın ve Küresel Bars Günü, on birinci Küresel Bars Günü'ne Avustralya'dan hoş geldiniz.
The bars class is tomorrow. My name is Sarah Watt. We're about to wrap up the broadcast here from Australia, and I'm so, just so, so honoured to have been a part of this.
Ve çok çok onur duyuyorum bunun bir parçası olduğum için.
I've cried, I've laughed, we've had such an amazing time here, and some of these stories that we've seen and the interviews that we've had have just been truly miraculous.
Ve o kadar harika zaman geçirdik ki ve bazı hikayeler görmüş olduğumuz ya da röportajlar gerçekten mucizeviydi.
And our next guest, the last special guest of the evening, um, is Miss Shannon O'Hara.
Ve bu akşamın bir sonraki misafiri Bayan Shannon O'Hara.
Welcome, Shannon. Thank you for being here with us.
Hoş geldin Shannon ve bizimle burada birlikte olduğun için teşekkürler.
She is the creator of Talk to the Entities. She's written multiple books.
Entitilerle Konuşma sınıfının kurucusudur ve pek çok kitabı var ve yirmi üç yıldır Access Consciousness kolaylaştırıcısı.
She's been an Access Consciousness facilitator for twenty-three years. So one of the one of the O G facilitators, one of the people that started and was here from the very beginning.
İlk kolaylaştırıcılarından bir tanesi, en başından beri buna başlayanlardan bir tanesi.
Thank you so much for joining us, Shannon, and welcome.
Bize katıldığın için teşekkürler Shannon, hoş geldin.
Hello, everybody.
Merhaba herkese.
You can hear me? Oh, there we go. Now I see that. Hi, Sarah.
Hi.
Merhaba.
So where would you like to begin tonight? What would you like to talk about?
Bugün nerede, nereden başlamak istersin?
Our session is called The Unseen Key to Mental Health, which is a big topic.
Buradaki bölümün adı e, ruh sağlığının görünmeyen anahtarı.
I mean, yeah, mental health in this in this world is something that so I would love to I would love to hear what what you have to say about this, what you know and what you're aware of.
Bu çok büyük bir konu ve ruh sağlığı bu dünyada benim senin bununla ilgili neyi söyleyeceğini, neyi farkında olduğunu duymak istiyorum.
Well, I will say, first of all, that this is my absolute favorite Global Bars Day so far yet.
Öncelikle bu benim kesinlikle en sevdiğim Küresel Bars Günü.
So all of you guys who have created this, like, wow, I have literally not wanted to miss a single second of this since it started.
Tam anlamıyla bir saniyesini bile kaçırmak istemediğim bir gün.
I've been on since you guys started. Um, I love this, and hello to everybody out there in the universe watching this, whether it's right now in this moment or when you're seeing this in the future.
Buna bayılıyorum ve herkese, orada olan herkese, bunu izleyen herkese merhaba, hoş geldiniz demek istiyorum.
Like, how does it get better than this? Like, how powerful brings, brings joy and glory.
Ve bundan daha iyi nasıl olur? Ve ne kadar güçlü ve kolaylık ve neşe ve ihtişamlı olabilir.
Um, so the, the topic that we sort of chose, the unseen key to mental health.
Bizim seçtiğimiz konu
I mean, I was, when Emily contacted me about being on Global Bars Day, I was like, I don't really know what to talk about.
bu görünmeyen anahtar ruh sağlığının dediğimiz
She's like, why don't you talk about entities? I was like, can I do that?
ve e, neden bahsedeceğimi bilmiyorum dediğimde
So I thought that that would be, uh, I'm like, I'm gonna do that. So
<laughs> It's happening.
entitilerden bahsetmek ister misin dediler.
<laughs>
Bunu yapabilir miyim dedim.
so one of the, one of the things that definitely started happening for me, like, um, if you were here maybe an hour ago, hour and a half ago, you would have seen like a pretty uh, long video with me and Dane talking about his first bar session.
Kesinlikle benim için olan şeylerden bir tanesi. Belki burada mıydın bilmiyorum, bir saat kadar önce ben ve Dane onun ilk bar seansından bahsettik.
Um, and I rarely tell the story of my first bars experience, um, but I'm gonna tell you now.
Ben kendi bars deneyimi <clears throat> çok az anlattım.
So Gary is my stepdad, and um, my mom and I moved Santa Barbara when I was five to live with him.
<clears throat> Ve Annem ve babam ben beş yaşındayken Santa Barbara'ya taşındı ve, ve Access'e on iki yaşındayken başladım.
And I started like Access when I was twelve. And I was like used in the classes that he was facilitating as like an extra head, just because he needed to have like an eyes on here.
Ben sınıflara, onun kolaylaştırdığı, Gary'nin kolaylaştırdığı sınıflara ekstra kafa olarak gitmeye alışmıştım.
So I was in those first bars classes, and I remember, I can vividly remember the first time I had my bars run.
<clears throat> Ve ben hatırlıyorum net olarak ilk kez barlarımın çalıştırıldığını
Uh, I fell asleep the whole thing.
ve uyuyakaldım bütün o se- seans boyunca.
I'm doing air quotes, you know, fell asleep because maybe you guys can relate to that sort of space and place you go when you're having your bars run, when you're sort of asleep, but you can hear everything and it's you're totally asleep and it's like really powerful and deeply relaxing.
Belki siz bununla alakalı yapabilirsiniz. O gittiğiniz alana, barlarınızı çalıştırdığınızda biraz uyuyor gibisinizdir ama her şeyi duyarsınız. Ama derince bir şekilde derinlemesine rahatlarsınız.
I went there. I came back, you know, when my bars were done, and I sat up and I went to feet, put my feet on the floor to get off the table, and I like fell over because my whole pro, my whole reality had shifted so much that my like all my proprioception had to readjust to the new world.
Ve sonra ayağa kalktığımda ayaklarımı hissedemiyordum ve tamamen düştüm. Çünkü bütün o alanım o kadar değişmişti ki tekrar bütün her şeyimin o yeni dünyaya ayak uydurmasında zorlanıyordum.
Fast forward, you know, I was a, not even a teenager at that point. I became a teenager soon and was starting to hit the phone with Access, and I didn't want to do it because it was like the weird stuff my dad was doing.
Ve o zamanlar bir ergendim. Ergen olmaya başlamıştım.
But as I got um, older, I was having more and more and more, I guess, what we would call today, like mental um, health issues.
Ve yaşım ilerledikçe daha fazlasını istedim.
I was extremely depressed.
O ruh sağlığıyla ilgili sorunlardan bahsederken işte kesinlikle tamamen e, sosyal bir anksiyetem vardı ve sürekli olarak öfkeliydim.
I was extremely angry. I had deep social anxiety, like debilitating social anxiety, and I wanted to kill myself. And Gary kind of like tricked me into getting my bars run just for this.
Özellikle de kendime karşı ve Gary biraz beni aslında kandırdı barlarımı çalıştırma konusunda.
Um, and I guess somewhere in my world, like I did just, I did want to feel better.
Ve sanırım dünyamın bir yerlerinde de ben daha iyi hissediyordum.
So I had my bars run by different people here, there, and everywhere.
Barlarımı çalıştırdım.
And over time, like I started getting happier and happier.
Orada burada insanlarla konuştum ve sınıf iç-, süre içerisinde daha da mutlu olmaya başladım.
And I decided that I really wanted to be more committed to Access because of the way it made me felt, feel.
Ve sonunda karar verdim ki ben Access'e geldiğimde daha fazla kendim olmayı istiyordum ve daha fazla kendim oluyordum.
I was like, this, I want more of this in my life, you know? So I became like a, you know, Access facilitator to have access to access more.
<clears throat> Ve bir Access kolaylaştırıcısı oldum ve Access'i daha fazla yapmak için.
Fast forward, I'm about twenty years old and I'm in my apartment in Southern California, and I come out one day and my living room was tiny, but I could literally not see the other side of the room because there were so many entities in my house.
Ve yirmi yaşıma geldiğimde Kaliforniya'ya gittim. <clears throat> Ve o kadar çok entity vardı ki evimin içerisinde duramıyordum bile orada.
And I knew it was entities, but I had no interest. I went into total reaction.
Entity'lerin ne olduğunu biliyordum ama hiçbir ilgim yoktu.
I was like, this is scary. I hate this. You know, I called my dad. I was like, oh my God, help me.
Ve aman tanrım diyordum.
My house is so full of entities, you know, make it stop.
Evim entitilerle dolu ve ben nasıl durduracağımı bilmiyorum.
And he's like, that's great. And, you know, he was, he was being positive about it.
Ve Gary de dedi ki bu harika ve bununla ilgili pozitifti ve ben bir freak gibi, bir kaçık gibi görünmek istemiyordum.
And, and I was like, no way. I don't want to be a freak. Like, I don't want to be a freak that like And So I like slammed the entity awareness door shut.
Ve <clears throat> ve entity farkındalığı kapısını tamamen kapattım.
And over the next three months, my life just got progressively harder and harder.
Bir sonraki üç ay içerisinde hayatım ilerleyen bir şekilde zorlaşmaya başladı.
I was not feeling well. I couldn't get clear about anything.
Ve hiçbir konuda netleşemiyordum ve hiçbir şey işe yaramıyordu.
Nothing was really working. And I was out of my parents' house,
Ve üçüncü evimdi bu.
uh, having dinner one night, complaining to my dad about my life.
Ve bir akşam babama hayatımla ilgili şikayet ederken neyi reddediyorsun, neyi yapmayı reddediyorsun dedi.
And he said, well, what did you refuse to do? Oh,
Aa dedim, entitiler.
And in that moment, I realized that talking to entities was actually one of my natural gifts and capacities that if I said yes to, could potentially make my life greater and even better, even though I had every reason to judge that like talking to entities was like weird and wrong and crazy, et cetera.
Ve o anda fark ettim ki entitilerden bahsetmek aslında benim en doğal kapasitelerimden ve yeteneklerimden birisiydi. Ve eğer ona evet diyecek olursam potansiyel olarak hayatımı daha da büyütecekti. Her bir sebebim olsa bile entitilerle bahsetmekle ilgili, bunun çılgınca bir şey olduğuyla ilgili her türlü sebebim olsa bile bunun çılgınca olduğuna dair.
So I said yes to entities. Fast forward, you know, two decades later, we have an incredibly robust uh, life-saving curriculum of Talk to the Entities. That's basically the education that you should have been given about ghosts that you never were educated.
Ama işte <clears throat> entitilerle konuşma eğitimi bu şekilde ortaya çıktı ve e,
But one of the points of this story is that bars made me more me.
bu hikayenin ana konularından bir tanesi Bars belki beni daha fazla kendimi yaptı ve bütün bariyerlerimi kaldırdı ve bana kendime daha fazla erişime izin verdi.
It took away all of the barriers to everything that I was. It started giving me greater access, access to me. And part of who I be is entity conscious.
Kim olduğumu duymama izin verdi.
And so that and the entities really showed up because I had removed all of my resistances to entity awareness that I had built up strategically, like, you know, most of my life to not be that different.
Ve entitiler ortaya çıktı çünkü <clears throat> ben kendi direncim üzerinde direncimi ortadan kaldırdıkça, çünkü hayatımın çoğunda o kadar farklı olmak istemiyordum.
And one of that's one of the great gifts that the Access Bars give me is that they give us greater access to who we be.
<clears throat> İşte bu Access Bars'ın bana verdiği en büyük hediyelerden bir tanesi. Çünkü gerçekten kim olduğumuza eriş, olduğumuz kişiye erişimimizi sağlıyor.
And sometimes we become more aware.
Ve bazen tabii ki daha da fazla farkında oluyoruz.
Well, always we become more aware.
Tabii ki her zaman daha fazla farkında oluyoruz.
And that's one of the one of the things that I really appreciate and I have learned to value about Access is that the tools, bars included, increase awareness.
Ve benim gerçekten de Access'le ilgili çok değer verdiğim şeylerden bir tanesi araçlar, Bars da dahil, o farkındalığı artırıyor.
And is awareness something that we have been educated about?
O farkındalık bizim eğitilmediğimiz bir şey.
You know, were you empowered, educated, taught, um, what all the stuff that you were aware of when you were a little kid was?
Size bu öğretilmiş ve güçlendirilmiş olsaydınız, o farkında olacağınız şeylerden bir tanesi bu olurdu.
You know, how many of you guys, you know, knew there were ghosts in the closet, or, you know, saw the spirit of a deceased relative, or had entity awareness and went to a parent or went to a grandparent or somebody and were like, hey, check this out.
Ve kaçınız o dolabın içerisindeki ruhlar ya da hayaletlerle korkutuldunuz ve hey şuna bir bak deseydi birisi ve gerçek değilmiş ya da gerçek değilmiş ya da öyle olamazmış gibi davranıldı ya da siz çılgınmışsınız, deliymişsiniz gibi.
And they were, then they told you that it wasn't real or wasn't or couldn't be so, or you're wrong, you're stupid, you're crazy. So we essentially get miseducated about awareness, which really then just leads to us making ourselves wrong at infinite, which is exactly what Sarah and Brendan Were discussing in the previous segment, like, what if you're not wrong?
İşte o farkındalıkla ilgili yanlış eğitiliyoruz ki o zaman işte kendimizi yanlış yapma eğiliminde oluyoruz. <clears throat> <clears throat> Brandon'ın bir önceki bölümde bahsettiği gibi kendisini yanlış yapmasıyla ilgili söylediği gibi, ya eğer yanlış değilseniz, ya eğer belki de daha önce fark edip kabul etmediğiniz ya da izin vermediğiniz o hayaletlerle ilgili ya da ruhlarla ilgili bir farkındalığınız ve yeteneğiniz varsa.
Like, what if you're not even wrong if you talk to ghosts, <laughs> you know? So it's like, what is it that you have access to that you maybe haven't acknowledged or were never allowed to admit that you saw or heard ghosts? Now, this conversation is definitely not for everybody. This is not like, now that you have had your bars run, now you're gonna like talk to entities. That is not what this is.
Şimdi bars'dan bahsederken
But those of you guys out there who do have entity awareness, this might be more for you.
bir far-, entity farkındalığınız var ve bu sizin için işe yarayabilir.
Um, it is my firm belief that everybody is aware and everybody has the capacity to perceive all sorts of cool stuff, um, including entities.
Benim net inancım şu ki herkesin bir kapasitesi var algılamak için pek çok farklı şeyi, entitiler de dahil.
However, there are some people who it is sort of like more imperative that they work with the entities, uh, or if they don't, it can turn into a huge array of mental health problems.
Yine de bazı insanlar biraz daha entitilerle konuşma konusunda diğer alanlarda daha ilerleyici olabiliyor. Ama çok daha aslında ruh sağlığıyla ilgili sorunlarda çok da yardımcı olabilir.
And that's what I was really experiencing in my repression and suppression and rejection of entity awareness.
Pek çok ayrım <clears throat> ve o depresyon, anksiyete gibi konularda.
It mutated into depression, anxiety. I mean, when I say anxiety, I mean like
Anksiyete derken biraz aslında panik atak gibi pek çok insanlarda görülen şekliyle <clears throat> bu
borderline panic attack all the time when I had to deal with people. And that's unfortunately too familiar of a story for us these days on planet Earth.
bizim bugünlerde dünya gezegeninde çok tanıdık olduğumuz bir hikaye.
And what if so much of what feels so hard in your day-to-day life experience could be easier if you acknowledge
Ya eğer o kadar sizin günlük hayatınızda deneyimlediğiniz şeyler konusunda size çok zor gelen şeyler, ya eğer fark edip kabul etseydiniz çok daha kolay olur olsaydı, eğer o farkındalığa izin verseydiniz, otomatik olarak sizinle ilgili yanlış bir şey olduğu varsayımına kapılmadan ve bu farkındalıklarla bütün hayatınız boyunca daha önce hiçbir şekilde açıklayamadığınız, insanlara hiç anlatamadığınız ama eğer yapmış olsaydınız ve, ve bütün bu farkındalıklara karşı o enerjiyi kendinize karşı kullanma, kullanmasaydınız,
that you're having awareness, not automatically presuming that there's something wrong with you. So what like awarenesses have you had all your life that you've never been able to explain, that you've really not been able to tell people about, but that you've had? And if you stopped using energy against those awarenesses, I wonder what you could do and what you could create that is beyond
o re-,
your ideas of what's normal, average, real, and the same as everybody else.
normal, gerçek ve sıradan ve ortalama olan her şeyin ötesinde ne yaratabilirdiniz?
One of the cool phenomena that bars contributes to is greater awareness.
Ve Bars'ın işte katkı olduğu şeylerden bir tanesi o harika farkındalıklar.
And that might mean that you're gonna become more aware of everyone else's points of view. You're gonna become more aware of the insanity in the world.
Herkesin bakış açılarının ötesinde belki e,
You're gonna become more aware of the beauty everywhere around us.
o güzelliklerin her yerde farkında da olabilirsiniz.
Become more aware of the gift and magic of possibility that consciousness is being everywhere all the time.
O sihir ve olasılıkların ve bilincin farkına varabilirsiniz.
You might become more aware of entities.
Her yerde olarak daha fazla entitelerle farkına varabilirsiniz ya da hiç kimsenin size daha önce öğretmediği bazı sahip olduğunuz kapasitelerin farkında olabilirsiniz.
You might become more aware of capacities you have that no one's ever taught you about. What cool capacities do you have, do you be, that you could stop making into an enemy and start making into a playmate for greater possibility?
Hangi harika kapasitelere sahipsiniz ya da öylesiniz? Bunu bir düşman yapmayı bırakarak bir daha büyük oyu, olasılıklar için bir oyun arkadaşı haline getirebilmeniz için.
Um, so I have about fourteen minutes left, and I think I'll just give a really condensed, very introductory taste of some of what I would consider to be the go-to, like, entity ease tools.
İşte on dört dakikam kaldı ve sanırım çok yoğun ama çok basit düzeyde bir örnek verebilirim. Entity kolaylaştırıcısı araçlarından bahsedebilirim.
So if this is you, you relate to this, if you if you have been aware of entities and not know how to deal with it,
Eğer <clears throat> entitileri e, bir farkındaysanız ve bununla nasıl baş edeceğinizi bilemiyorsanız, inanın ya da inanmayın, entitilerle
here we go. So believe it or not, um, dealing with entities can be pretty practical.
baş etmek çok pratik olabilir.
There are four
Dört
functions that I suggest you put your attention on with entities.
unsur var benim önerdiğim dikkatinizi verebileceğiniz entitilerle.
The first one is clearing entities.
İlki entitileri temizlemek.
Entity clearing access tools is in the Access Foundation manual.
Entity temizleme Access aracı Access Foundation manuelinde var.
So it's, you know, it's in the manual. You learn it right after the bar class.
Manuelinde tam bu arada bar sınıfından hemen sonra alabiliyorsunuz.
Probably many of you tuning into Community today have done the foundation class, and if you haven't yet, uh, please note there are some epic tools in that manual, some of which is entity clearing tools.
Foundation sınıfı almadıysanız bakabilirsiniz nerede olduğuna manuelinizden de. Bazı entity temizleme araçları da var.
So there, believe it or not, are many entities who
Ve inanın ya da inanmayın pek çok entitiler, pek çok entity fark etmiyor bile bedenlerinin artık olmadığını bilmiyorlar, fark etmiyorlar.
don't even realize that they don't have bodies anymore. It was something I was shocked to discover because I assumed all this stuff, which is that if there was an entity, it was really powerful, or it knew more than me, or it was like really conscious, or all this stuff, which didn't actually match the reality of there are many beings who step out of their bodies on drugs or in um, uh, a traumatic experience that actually don't realize that they don't have a body anymore.
Benim benim keşfettiğimde çok şok olduğum şeylerden bir tanesi. Ben hep bir entity varsa güçlü olmalı ve çok bilinçli olmalı diye varsayıyordum. Ki aslında gerçekte böyle olmuyor. Bazıları uyuşturucu sebebiyle ya da travmatik bir deneyimle bedenlerinden çıkıyorlar. Artık bedenleri olmadığının farkına olmuyorlar.
So when you learn the entity clearing tools, you're actually assisting them in having another choice.
Ve entity temizleme araçlarını ne kadar çok kullanırsanız aslında onlara farklı bir seçim veriyorsunuz.
And it is phenomenal uh, how easy
Ve bu fenomen bir şekilde çalışıyor ve çok kolay.
you can affect change and clearing by using these tools.
O değişimi yaratabilirsiniz bu araçları kullanarak.
So if you know the entity clearing tools of Access, like, please remember you have that tool.
Access'teki entity temizleme araçlarını biliyorsanız lütfen hatırlayın o aracı kullanmayı.
Um, I say a lot of times that the majority of the entities that you're gonna run into in life simply just need to be cleared.
<clears throat> Entitilerin e, çoğu aslında temizlenmek için orada oluyor.
And that is absolutely uh, one of the easiest ways to create really dynamic change when and if you are in fact dealing with entities.
En kolay yollarından bir tanesi gerçekten çok dinamik bir değişim yaratmanın aslında entitilerle baş etmeyi bırak, baş etmeden, onu çok büyük bir sorun haline getirmeden, bir tepki göstermeden bunu yapabilirsiniz.
So you don't need to be in reaction to the entities. You don't need to make it a big deal. I mean, you can make it significant, but it mostly just hurt you. And recognizing like, wow, you are this gift that you can actually be a gift to the spirit world too by, number one, saying hello.
<clears throat> Ve vay canına, Siz bu hediyeye sahipsiniz. Aslında o ruh dünyası içinde bir hediye olabilirsiniz.
When most people see your ghost, one of the questions I ask people right up front is like, would you like people to treat you and to think about you after you die the way that you think about ghosts?
Merhaba diyerek pek çok insan onlardan hayalet diye bahsederken benim bir arkadaşım şöyle bir şey demişti. Sen öldükten sonra senin e, şöyle bir şey söylemişti. Sizin, senin hayaletlerle ilgili düşündüğün şeyleri insanların da senin için sen öldükten sonra düşünmesini ister misin?
So it's like, there are so many beings who basically get ignored by us. And when you are willing to say hello and be present with them is a gift.
Ve işte bunu sorduğunuzda ve işte onlarla mevcut olmaya ve onlara merhaba demeye gönüllü olduğunuzda yeni bir realite için bir e, blok inşa edersiniz.
And it's a building block for a new reality. The second thing that you do with entities is communicate with them.
Ve entitilerle inşa edebileceğiniz bir başka şey de bu, burada biraz daha kompleks hale gelebiliyor ama
Now, this becomes, the complexity increases here a bit. You have to question your definition of communication. Like, what do you think communication is?
o iletişimle ilgili hiçbir tanımlamanız olmasaydı ve nasıl bloke ediyorsunuz entity iletişimini?
And how many of you guys misinterpret or block uh, entity communication because it doesn't look the way you think it should?
Çünkü sizin öyle olması gerektiğini düşündüğünüz gibi olmadığı için, bir filmde gördüğünüz için ya da belli bir şekilde görünmesi gerektiğini düşündüğünüz için ya da siz entitilerle
Whether you saw something in a movie or you presumed that something should look and feel a certain way, it's like, is that actually the way that it works? Or are you capable of communicating with entities in ways that you potentially have never considered are possible because they're really fast and really easy, or don't have as much form, structure, or linearity to them?
hiç mümkün olduğunu düşünmediğiniz şekillerde iletişim koyabili- kurabiliyorsanız,
Talking to entities definitely made me increase my psychic muscles and definitely facilitated me in becoming more flexible in what I was willing to allow into my universe.
lineer olarak değil de aslında çok daha hızlı ve çok daha kolay olarak. Bu benim psişik kaslarımı çok kesinlikle e, hızlı bir şekilde esnetti ve daha güçlendirdi. Benim kendi evrenime neyi alıp kabul etmeye, neye gönüllü olduğuma bağlı olarak
So that can be um, easy for some and dif- more difficult for others.
ve
Nevertheless, it is something that all of us have the capability to do.
yine de herkesin buna olma kapasitesi olmayabilir ve ama entitileri kolaylıkla algılıyor olabilir.
And if we want to know what talking to an entity could be like, perceive trees. Are trees communicating?
Ağaçlarla, entitilerle değil de ağaçlarla e, onu algılayabilir.
Are they communicating with words?
Mesela ağaçlar kelimelerle iletişim kuruyorlar mı?
Or is there an energy that you're aware of?
Ama sizin farkında olduğunuz bir enerjileri vardır, öyle değil mi?
So that's a bit of a hint about what talking to entities could be like.
İşte entitilerle bahsederken nasıl olabileceğine dair bir ipucu sizin için.
Less mind, more energy, less logic, more possibility.
<clears throat> Daha fazla enerji, daha az mantık, daha fazla olasılık ve sonrasında da alıp kabul etmenin süper gücü geliyor.
And then comes the superpower, receiving. And I was doing talking to entities for many, many, many years.
Ben pek çok yıl boyunca entitilerle konuşma sınıfı yaptım ve <clears throat> entitilerden alıp kabul etmenin realitesi de çok fazla tökezlediğim oldu.
And I one day accidentally stumbled on the reality of receiving from entities. I remember I was doing a spontaneous getting class, and there were these mega beings that showed up, and I had, they wouldn't clear.
Mega varlıklar ortaya çıktı ve temizlenmiyorlardı ve onlarla nasıl konuşabileceğimi bilmiyordum.
I couldn't really work out how to talk to them. And they were just so present and so persistent and so big.
Ve o kadar mevcut ve o kadar ısrarcılardı ki ve çok büyüklerdi.
And I didn't really know Where to go with that until I realized that they wanted to gift to me, and they wanted to contribute to the expansion of consciousness and to essentially care about me.
Ben onlarla nereye gideceğimi bilmiyordum. Sonunda bana hediye, beni hediyelendirmek istediklerini ve benim bilincime katkı olmak istediklerini, benim bilincimi genişletmek istediklerini fark edene kadar.
And I was like, whoa, all these entities have just been waiting for me to receive, to perceive them and to receive.
Ve bütün bu entitiler aslında benim alıp kabul etmemi, onları algılamamı ve alıp kabul etmemi bekliyorlardı.
And frankly, I believe that that's the secret sauce of Talk to the Entities, why it works so well and expands so dynamically, is there are many entities who desire for that to, uh, for it to expand and to work in the world, and for all of you guys to have uh, more ease, more and more consciousness, um, and like making spirit world.
Ve neden bu kadar dinamik bir şekilde çalıştığını anlatmaya çalıştım. Çünkü pek çok entity dünyada hepinizin sahip, daha fazla kolaylık, daha fazla bilince sahip olmanız için katkı olmak için çalışıyorlar.
And then the fourth aspect of Talk to the Entities tools is communication.
Ve dördüncü unsursa entitilerle konuşma araçlarından
And this is the advanced stuff. This is the stuff where you actually start working with entities in a productive way to create a new reality.
<clears throat> bu aslında entitilerle konuşmaya daha üretici bir şekilde çalışmaya başlama şekliniz olabilir.
And wherever you are in your awareness journey, whether or not you want to talk to entities, because I'm realizing some of you guys listening to this are probably like, this is freaking me out, or this is weird, or I don't want to go there.
Ve neredeyseniz entitilerden bahsetmek istemeseniz bile bazılarınız bu beni korkutuyor diyor olabilirsiniz ama tamamen anlıyorum.
I totally get it. And for those of you guys that are listening to this being like, wow, yeah, like I really need these tools, or yeah, like clearing entities has really created like so much change for me.
Ama bunu dinleyenleriniz varsa entitileri temizlemek gerçekten benim için çok büyük değişim yarattı.
Like imagine now that like we look back on this time as like the dark ages of awareness, when people didn't even acknowledge the entities like standing next to them.
Şu anda hayal edin, bir geriye baktığımızda zamanda o karanlık zamanlara, farkındalığın, insanların entitileri fark edip kabul etmediği, yanlarında durduğunu fark edip kabul etmediği zamanlar.
What if, what would a conscious world be like?
Dü- bilinçli bir dünya nasıl olurdu?
What awareness would you have to include <laughs>
Hangi farkındalığa da- dahil etmek istersiniz?
to be more conscious?
Daha fazla bilinçli olmak için
You know, I love the definition that Gary gives of consciousness.
Gary'nin o bilinci
Consciousness includes everything and judges nothing.
verdiği şu şeyi açıklamaya bayılıyorum.
And what is, what would a world look like where we included all beings and judge none, including you?
Bilinç her şeyi dahil eder ve hiçbir şeyi dışlamaz. Ya eğer bütün o varlıkları kaplasaydı, kapsasaydı ve hiç siz de dahil hiç kimseyi yargılamasaydınız,
If you didn't have to even judge you,
özellikle de kendinizi yargılamasaydınız ve dünya nasıl olurdu
what would a conscious world be like? And I don't mean like fantasy, I don't mean fairy tale. I mean like what, what contribution are you that you've never acknowledged?
ve hangi katkı olabilirdiniz fark edip kabul etmediğiniz?
And what gift can you be? I think it's like with the sun. It is what it is. Um, we're having, we're having, I'm in England right now, and we have, we're just having the darkest, rainiest sky.
Ben şimdi İngiltere'deyim ve e, ve en karanlık ve yağmurlu bir gökyüzüne sahibiz.
And of course, now that I'm talking to you guys, I'm surprised the sun is coming out. So who and what, what gifts are being given?
O zaman hangi hediyeler verildi
Who and what desires to contribute to you and all of us in the expansion And growth of consciousness.
ve O bilincin genişlemesine ve büyümesine hangi farkındalıklar katkı olabilir?
And what if you're not crazy if you hear voices? What if you're actually aware if you hear voices? And what one thing to note is, like, if you are literally hearing voices, that's entities.
Ve eğer bir ses, bir takım sesler duyuyorsanız aslında neyin farkındasınız? Eğer gerçekten sesler duyuyorsanız, <clears throat> benim duyduğum sesler
<laughs> If you ever, the vocabulary, I'm hearing voices, like when you think I'm hearing voices or you say I'm hearing voices or somebody says I'm hearing voices, what they mean is I'm hearing messages.
ya da birisi benim ben sesler duyuyorum dediğinde aslında gerçekten onların sorduğu, talep ettiği şey nedir?
And that's awesome. Like, congratulations.
Nedir?
Like, you're so aware.
Evet, bu harika ve çok farkındasınız.
So what tools can you use?
Tebrikler. Ve hangi araçları kullanabilirsiniz?
What could you create through the tools of clearing, communicating, receiving, and cooperating, and a huge helping of interesting point of view to make
Ve ne yaratabilirdiniz? Temizleme araçlarıyla iletişim kurarak ve işbirliği yaparak ve çok büyük bir ilginç bakış açısı olarak
your life easier and facilitate the expansion and growth of consciousness and the shifting and the changing of all energies.
sizin hayatınızı kolaylaştırsaydı ve daha da bilinci genişleterek kolaylaştırsaydınız.
With ease. So I think I'm gonna finish there because we've got to catch up with a little bit of time.
<clears throat> Sanırım burada bitireceğim.
So we, uh, finish the Australia segment of the time with everybody.
Çünkü Avustralya bölümünü bitireceğiz burada.
I think U S A is coming in next. And I know Simone and Sarah wanted to sort of, um, do a little outro with you guys and segment us into, uh, the North American, no, the European segment is what's gonna be coming on next.
Ve sanırım Amerika gelecek bir sonrakinde de. Ve sonra Avrupa bölümü başlayacak.
So I love you all. Thank you so much for being here.
Hepinizi çok seviyorum. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum ve bundan daha iyi nasıl olur?
Um, how to get better than this.